Yuhanna 3. Bölüm. Ferisi mezhebinden Nikodim adında bir adam vardı. Yahudilerin ileri gelenlerinden biriydi. Nikodim bir gece İsa'nın yanına geldi.
Hocam, seni Allah'ın gönderdiğini biliyoruz. Allah'ın yardımı olmadan hiç kimse senin elinden çıkan bu alametleri yapamaz.
Dedi. İsa Nikodim'e şöyle cevap verdi.
Emin ol, bir kimse yeniden doğmadıkça Allah'ın hükümranlığını göremez.
Nikodim İsa'ya,
Yetişkin bir insan nasıl yeniden doğabilir? Annesinin rahmine girip tekrar doğabilir mi?
Diye sordu. İsa ona şöyle dedi.
Emin ol, sudan ve ruhtan doğmayan hiç kimse Allah'ın hükümranlığına giremez. Bedenden doğan kişi ancak bedensel hayata sahiptir. Mukaddes ruhun gücüyle yeniden doğansa ruhsal hayata da sahiptir. Sana yeniden doğmalısınız dediğime şaşma. Rüzgar dilediği yerde eser. Sesini işitebilirsin. Fakat nereden geldiğini ve nereye gideceğini bilemezsin. İşte ruhtan doğan herkes böyledir.
Nikodim İsa'ya sordu.
Bu nasıl mümkün olabilir?
İsa şöyle cevap verdi.
Sen İsrail'de şeriat hocası olduğun halde bunları anlamıyor musun? Emin ol, biz bildiğimizi söylüyoruz. Gördüğümüze şahitlik ediyoruz. Ancak sizler şahitliğimizi kabul etmiyorsunuz. Bu dünya ile ilgili söylediklerime inanmıyorsanız, sema ile ilgili söylediklerime nasıl inanacaksınız? Semadan inmiş olan insandan başka hiç kimse semaya çıkmadı. İsrail halkı çöldeyken Musa yılanı havaya kaldırdı. Aynı şekilde insanoğlunun da yukarı kaldırılması gerekir. O zaman ona iman eden herkes ebedi hayata kavuşacak. Allah dünyayı öyle çok sevdi ki biricik semavi oğlunu feda etti. Öyle ki ona iman eden helak olmasın, ebedi hayata kavuşsun. Allah semavi oğlunu dünyaya gönderdi. Amacı dünyayı yargılayıp mahkum etmek değildir. Dünyayı semavi oğlu vasıtasıyla kurtarmaktır. Allah'ın semavi oğluna iman eden mahkum olmaz. Fakat ona iman etmeyen şimdiden mahkum olmuştur. Çünkü Allah'ın biricik semavi oğluna iman etmemiştir. İnsanların mahkum olmalarının sebebi şudur. Nur dünyaya geldi fakat insanlar nuru istemediler. Kötülük yaptıkları için karanlığı sevdiler. Kötülük yapmayı adet edinen kişi nurdan nefret eder. Nura yaklaşmaz. Çünkü nur onun yaptıklarını açığa çıkarır. Fakat hakikat yolundan giden herkes amellerini Allah'a dayanarak işlediğini göstermek için nura gelir.
İsa bundan sonra şakirtlerini yanına alıp Yahudiye diyarına gitti. Orada onlarla birlikte bir süre kaldı ve insanlara vaftiz etti.
Bu sırada Yahya, Salim kasabasının yakınındaki Aynon köyünde insanları vaftiz ediyordu. Orada bol su vardı. İnsanlar vaftiz olmak için Yahya'ya gidiyorlardı. Yahya henüz zindana atılmamıştı. Onun şakirtlerinden birkaçı temizlikle ilgili dini kaideler konusunda bir Yahudi ile tartışmaya başladı. Sonra Yahya'nın yanına geldiler. Ona şöyle dediler.
Hocam, Şeria ırmağının karşı kıyısında görüştüğün, kendisinden herkese söz ettiğin adam var ya, işte o kişi insanları vaftiz ediyor. Birçok insan da ona gidiyor.
Yahya onlara şu cevabı verdi.
Allah vermedikçe insan hiçbir şey alamaz. Size ben Mesih değilim, Allah beni sadece onun yolunu hazırlamak üzere gönderdi dediğime kendiniz şahitsiniz. Gelin kime aitse damat odur. Sadıçsa damada yardım eder ve onun gelişini dört gözle bekler. Damadın sesini işitip geldiğini görünce sevinir. İşte bu yüzden ben de şimdi seviniyorum. O geldiği için sevincim tamamlandı. O yücelmeli, bense küçülmeliyim. Semadan gelen herkesten üstündür. Dünyadan olan dünyaya aittir. Dünyevi şeylerden söz eder. Fakat semadan gelen herkesten üstündür. O gördüklerine ve işittiklerine şahitlik eder. Fakat insanlar onun şahitliğini kabul etmez. Onun şahitliğine inanan Allah'ın hakikati söylediğine mühür basmış olur. Çünkü Allah'ın gönderdiği kişi Allah'ın sözlerini nakleder. Allah ona ruhunu ölçüsüz verir. Semavi Baba, semavi oğlu sever. Her şeyi onun eline teslim etmiştir. Semavi oğula iman eden ebedi hayata sahip olur. Fakat semavi oğula itaat etmeyen bu hayata sahip olamaz.